Değerli konuklar, saygıdeğer misafirler, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz programımıza katılmanızdan dolayı şahsım ve beldem adına hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli konuklar, Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'de belirtildiği gibi bütün insanlığa en güzel örnek olarak gönderilmiştir. Acı, gözyaşı ve zulmün yaşandığı günümüzde Peygamberimizin merhamet etmeye ve müsamaha göstermeye yönelik insanlığa sunduğu zengin mirastan yararlanmak ve sosyal yapımızda meydana gelen sorunların çözümünde bu değerleri harekete geçirmek gerekmektedir. Bu hareket çocuklarımızın gözetilmesi, insanlara değer verilmesi, yaşlılara saygı gösterilmesi, hastaya, yoksula, düşküne yardım ederek insanlık onuruna yakışır bir yaşam ortamı sağlanmasıdır. Kutlu Doğum haftamızda sevgi, saygı, hoşgörü, doğruluk, dürüstlük, adalet ve hakkaniyet gibi insanı yücelten, ahlaki değerlerin en güzellerini kendisine topladığı sevgili Peygamberimizin kutlu doğumunu kutluyoruz. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in doğum günü dolayısıyla idrak edilen kutlu doğum haftasının ülkemizden başlayarak tüm İslam coğrafyasında ve tüm dünyada şefkat, sevgi, hoşgörü, adalet ve huzur ikliminin hakim olmasına vesile olmasını dilerken Perşembe hemşerilerimin, milletimizin ve tüm İslam aleminin kutlu doğum haftasını tebrik ediyorum. Böyle güzel ve manevi değeri yüksek olan bu programımızın hazırlanmasında katkısı olan, başta ilçe müftümüz olmak üzere tüm cami hocalarımızı, Perşembe Cami Yaptırma Dernek Başkan ve yöneticilerini, katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Tüm konuklarımıza ve misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.